Fezayı bağlayarak yorgun kanatlarına, Bir güvercin uçurup kıtalar arasından çağırdın beni. Geçerek birer birer sürgün kanyonlarını, Derbeder koşup geldim ışıldayan tahtına. Yarım koyup bir bardak kurşun rengi çayımı, Yıkarak yalnızlığa kurduğum sarayımı, yetim çığlıklarımı duyurmak üzere sana koşup geldim. İliştir beni memnu bahtına. Adını söylemek istemiyorum. Her hecesi amansız bir kor dudaklarımda. Her harfine yıllardır şimşeklerle yarıştım. Zindanlara karıştım. Ölümlerle tanıştım. Adını söylemek istemiyorum. Rüveyda dediğim zaman anla ki senin için yürüyor kelimeler çığlığımın atar damarlarından. Hangi yıldızdır bilmem gözlerin. Kayar da üzerime Rüveyda. Önce tuhaf bir deprem yayılır bedenime. Sonra açılır önümde ıstırap vadileri. Silik renkleriyle adımlarıma, Çözülmeye yüz tutan bir mazi mühürlenir. Hayalin bittiği menfeze doğru, Alaca bir at koşar içimde, Zamansız, mekansız nefese doğru. Uslanmaz bir yürek taşıdığıma dair, Yaygın bir kanaat dolaşır aynalarda. Oysa Rüveyda, Baştan başa ben, Kevser akan, Gül kokan bir kalbin filiziyim. Kitaplara sürdüğüm kapkara lekelerden, Bir anlatsam, Nasıl utandığımı bir doğrulsam eğildiğim yerlerden, Ağrır tan yeri nülüferlerin, Alaca bir at koşar içimde, Ezer toynaklarıyla anılarımı, Sular köpürmemeliydi rüveyda, Kırılmamalıydı ıslak dalları hasret servilerinin, Ben zehre alışkınım, şerbete değil. Rüyalar nefret eder avare duruşundan. Kabuslar çeker ancak derdimi yeryüzünde. Sen gün boyu simsiyah bir ufukla beraber, ben her gece bir Mehdi türküsüyle çilekeş, yargılamak için zeval kayıtlarını inkılap bekliyorum.'' hangi umut çiçeğidir bilmem ellerin uzanır da gönlüme rüveyda derinden bir ok saplanır bağrıma beynimi çağıran bir sese doğru alaca bir at koşar içimde zamansız mekansız nefese doğru Varlığın cinayettir memleketimde işlenen. Akıtır kanını asil pehlivanların. Yokluğun sükunettir kuşatır evrenimi. Varlığın ve yokluğun ölümüdür baharın. Şimdi yıldızlardan bakamıyorsun. Göklerinde bir belkıs otururdu Rüveyda binlerce gök kuşağı olurdu kirpiklerin. Güneş bir anne gibi dururdu başucunda. Artık dokunamıyor kâkülün bulutlara. Karalara bürünmüş saçlarında dolunay. Ben bu kadar zulme layık mıyım Rüveyda? Hangi ressamı vurur bilmem endamın. Sarar da benliğimi ben beni tanımam kaldırımlarda Kafesleri yutan kafese doğru alaca bir at koşar içimde zamansız mekansız nefese doğru Kırmızı bir kurdele bağlayarak alnına Duydun mu orkideye dua eden birini? Bu ısmarlama yüzler yok mu Rüveyda? Bu yapmacık bebekler. Gözyaşı akıtırken gülenler yok mu? Beni kahrediyor geceler boyu. Hangi çağın gelişidir bilmem gülüşün. Soluk bir dünyanın mezarlarına gömerek gurbetimi, kapadı karanlığa yesrip kapılarını. Meydan okuşun çağın ordularına, bilmem hangi mevsimin başlangıcıdır. Doruklardan öte hevese doğru, alaca bir at koşar içimde, zamansız, mekansız nefese doğru. Yasını tutuyorum kararttığım düşlerin. Yıpranmış divaneler gibiyim sokaklarda. Amansız bir yalnızlık üfleyen pencereler lif lif yoluyor kahır seyyahı bedenimi. Önümde haksızlığın hesaba çekildiği siyahın simsiyahı tanımadığı mahşer. Arkamda kare kare ömrümü belirleyen, hatırladıkça yanıp tutuştuğum resimler. Söyle, nasıl aşarım pişmanlık dağlarını? Yeniden bir nil olup taşar mıyım çöllere? Kim giydirir başıma tacını nihayetin? Kim takar bileğime hürriyet künyesini? Karada balık gibi nasıl yaşarım? Söyle. Rüveyda seziyorum tahammülüm kalmadı ama dur boşaltayım bütün çığlıklarımı asırlardır köhne barınaklarda küflenen çürüyen çığlıklarımı at vuruldu içim paramparça Rüveyda Gölgelerin ardına sakladım kusurumu. Sen orada kayıtsızca gülümsüyor gibisin. Ben burada damla damla eriyip akıyorum. Yine de bırakamam yerlere gururumu. İstenmediğim yeri usulca terk ederim. Hatıra kalsın diye bırakır da ruhumu Mahsum bir derviş gibi boyun büker giderim